Hele hele kızlar, ciğerim sızlar, çalınır sazlar, geçti de yazlar, nedir bu nazlar, ah kızlar.
MedCezir yayında.
Deniz yayında, Deniz yayında, bir nebze yanında, bir nebze yanında.
Dağ başında gır yılan, cavırım oldu Müslüman. Dağ başında gır yılan, cavırım oldu Müslüman. Eğil bir yol öpem ayar, ahtım var sende inan. Eğil bir yol öpem ayar, ahtım var sende inan. Hele hele kızlar, ciğerim sızlar, çalınır sazlar, geçti de yazlar, nedir bu nazlar, ah kızlar. Hele hele kızlar, ciğerim sızlar, çalınır sazlar, geçti de yazlar, nedir bu nazlar, ah kızlar.
Can Radyo.
Hele hele kızlar, ciğerim sızlar, çalınır sazlar, geçti de yazlar, nedir bu nazlar, ah kızlar.
Hepimize günaydın olsun. on beş Mart sabahındayız. Saatlerimiz onu on iki dakika geçerken ben Deniz, Halkın Sesi Can Radyo'da sizlere eşlik edebilmek adına mikrofondayım efendim. Medcezir'e hoş geldiniz. Şöyle bir gündemin başlıklarına bakalım. Ne yazık ki faşizmin liselere kadar inmiş olduğunu görüyoruz. Maçta Nazi selamı verildi ve tüm takım gol, gol sevincine bu şekilde katıldı. Birazdan detayları vereceğim elbette ki. Evet, e, bir hikaye var ki serbestlik hikayesi. FETÖ tutuklusu Mevlüt Özmen nasıl serbest kaldı?
Birazcık Mevlüt Özmen dosyasını açmak istiyorum. Kendisini e, tanımayanlar için şöyle kısaca tanıtmak istiyorum sevgili dostlar. Bu arada sosyal medyada sık sık silahlarla poz veriyor. Gazeteci tehdit ediyor. Kendisi Manisa Vali Yardımcısı aynı zamanda. FETÖ'den tutuklanıp serbest kaldığı ortaya çıktı. Peki daha sonra neler oldu? Birazcık yakından tanıyalım kendisini. Tarım Bakanı'nın yardımcısı sahte diplomalı sevgili dostlar. Diplomasızlara alıştık artık ama sahte diplomalar da çıkmaya başladı şimdi. Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır bu iddiayı ortaya attı. Bakın hatta e, Tarım Bakanı'nın yardımcısından ziyade otuza yakın bürokratın sahte diplomalı olduğunu iddia ediyor. Bunu tespit ettiklerini söylüyor ki Ali Mahir Başarır bunu söylüyorsa elinde mutlaka ispatı vardır sevgili dostlar. Birazdan değerlendirelim. Dün çok güzel dakikalar, duygu dolu dakikalar yaşandı bir sahnede. Sahnede Cahit Berkay vardı, Barış Atay vardı, Türkiye İşçi Partisi milletvekili. Ve Cahit Berkay öyle bir şey yaptı ki hepimizin tüyleri diken diken. Evet, Cahit Berkay sahnede Barış Atay'ın göğsüne başını yasladı sevgili dostlar. Çok duygu dolu anlardı. Defalarca izledim videoyu. Kılıçdaroğlu'nun adaylığına bir partiden daha destek geldi. Peki o parti hangisi? Birazdan anlatacağım sizlere. Evet, A K P e, aslında dün de iletebilirdim sizlere ama çok değer görmedim. E, ama bu haber değeri olan bir e, haber. A K P montajlı bir İmamoğlu videosu ortaya attı. Ama bu video için herhangi bir özür halen dilenmedi. Video, videonun detayları ve özür beklediğimiz kısımlar elbette ki birazdan radyomuzda olacak sevgili dostlar. Bir yazar var ki, hani yazar denince böyle okumuş, eğitimli kişiler genelde ilk olarak akla gelir değil mi? Ama e, bir yazar var ki gerçekten resmen çileden çıkaracak sözler söyledi bizlere. Ne yazık ki zaten gün geçmiyor ki ortaya insanların sinirlerini zıplatacak ya da akıl sağlığımızla oynayacak bir birey çıkmasın değil mi? Şimdi bakın, bu yazar ahlakın yalnızca dinin oluşturduğu bir tutum olduğunu düşünüyor ve akıl almaz sözler söylüyor. Kim bu yazar?
İsmi Edip, soy ismi Yüksel. Ne diyor biliyor musunuz? Bir ateist isterse kız kardeşiyle de yatabilmelidir. İşte akılları, fikirleri bacak arasında olunca bunlar söyleniyor. Ee, Edip e, Yüksel'in söylemlerine yer vereceğim. Neden yer vereceğim? Bilelim, duyalım. Hani böyle e, haberdar olalım. Yanlışlıkla falan gidip kitaplarını satın almayalım diye sizlere söyleyeceğim. Çünkü gerçekten çok çirkin sözler sevgili dostlar. Ve ve sevgili dostlar, şu sıralar yağmurla mücadele ediyor depremzedeler biliyorsunuz ki. Daha önce de birçok kez çadır kentlerde yaşanan sorunlara isyan etmişti vatandaşlar. Çadır kentlerde elektrik, su, tuvalet gibi ihtiyaçlar ne yazık ki hala büyük ölçüde problem. Elektrik, ısınma, yemek gibi birçok ihtiyacı gönüllüler tarafından günler önce çözülen bir çadır kent var. Ama şimdi bu gönüllülerin oluşturduğu çadır kentte halk hiç beklemedikleri bir sorunla karşılaştı. Günler önce gönüllüler tarafından kurulan ve orada yaşayanların neredeyse bütün düzenini sağlayan çadır kent, gönüllülerin çadır kenti kaymakamlık tarafından kapatılmak isteniyor sevgili dostlar. Evet, hepsi ve çok daha fazlası için ben Deniz mikrofondayım. Saat on ikiye kadar sizlere eşlik edeceğim. Medcezir'e hoş geldiniz değerli dostlar.
Vefat ettim şu dünyadan, gidiyorum dertli dertli. Vefat ettim şu dünyadan, gidiyorum dertli dertli. İndim türaba döşendim, gidiyorum dertli dertli. Gidiyorum dertli dertli vay. İndim türaba döşendim, gidiyorum dertli dertli. Gidiyorum dertli dertli vay. İşte bak gözüm yaşına, Daha ne gelir başıma? İndim musalla taşına, gidiyorum dertli dertli, gidiyorum dertli dertli vay. İndim musalla taşına, gidiyorum dertli dertli, gidiyorum dertli dertli vay. Musalladan kaldırdılar, yönüm Hakk'a çevirdiler. Musalladan kaldırdılar, yönüm Hakk'a çevirdiler. Sinem Hakk'a gönderdiler, gidiyorum dertli dertli, gidiyorum dertli dertli vay. Sinem Hakk'a gönderdiler, gidiyorum dertli dertli, gidiyorum dertli dertli vay. Pir sultanım ne olacak? Bizler sizlere varacak. Şu dünyada kim kalacak? Gidiyorum dertli dertli, gidiyorum dertli dertli vay. Bu dünya kime kalacak? Gidiyorum dertli dertli, gidiyorum dertli dertli vay.
Üsküdar Amerikan Lisesi ile Ulus Özel Musevi Lisesi arasında oynanan liseler arası futbol karşılaşmasında Üsküdar Amerikan Lisesi öğrencilerinin gol sevincini Nazi selamı vererek yaptığı iddia ediliyor sevgili dostlar.
Bursaspor ile Amedspor arasında oynanan futbol karşılaşmasında tribünlerde açılan pankartlar ve sahada yaşanan olaylar çok konuşulmuştu. O anları hatırlayın. E, tribünlerde açılan pankartları bir hatırlayın sevgili dostlar. Şimdi de yine yeşil sahalarda bu vahim olayı yaşadık. Liseler arasında oynanan mücadelede yaşandı üstelik. Bir Twitter e, kullanıcısı, bugün oynanan liseler arası futbol müsabakasında Üsküdar Amerikan Lisesi oyuncuları Ulus Musevi Lisesi oyuncularına gol sevinçlerini Nazi selamı vererek kutlamışlar. Hem de bir tanesi değil, topluca yapmışlar bu kutlamayı mesajını paylaştı sevgili dostlar. Türk Yahudi topluluğu da olayı doğrulayarak sorumlular için girişimde bulunacaklarını açıkladı bu arada. Türk Yahudi toplumu konu tarafımızdan tarafımızca bilinmekte. Gerek okul yönetimimiz gerekse de Türk Yahudi Toplumu Başkanlığınca hassasiyetle takip edilmekte ve gerekli girişimlerde bulunulmaktadır denildi. Neredeyse artık e, bu kudurgan faşizm sevgili dostlar e, hemen her yaş grubuna yansımış durumda. İşte her maçı e, neredeyse olaylı bitiriyoruz. Gençliğimize bakın. İşte Nazi selamı veren gençliğimiz var. İşte okumuş cahil olmak, baktığınızda okulların isimleri çok cix isimler sevgili dostlar. Ülkenin önde gelen e, özel okullarının e, öğrencileri bunlar. Ama ne yazık ki yobaz yetiştirilen öğrenciler var. Okumuş cahil olmak gerçekten çok korkunç. Baktığınızda birçoğu anlamını da bilmiyordur, biliyor musunuz? Sorsanız bunu niye yaptın diye birçok çocuk söyleyemez biliyor. Evet, gelelim Manisa Vali Yardımcısı Mevlüt Özmen'e. Sosyal medyada sık sık Mevlüt Özmen'i silahlarla poz verirken ya da baktığınızda bir gazeteci tehdit ederken görebilirsiniz. FETÖ'den tutuklanıp serbest kaldığı da önceki günlerde ortaya çıkmıştı. Gazeteci Barış Pehlivan, FETÖ tutuklusu Özmen'in nasıl olup da serbest kaldığını ve İçişleri Bakanlığı'nda kritik koltuğa yükseldiğini bir bir yazdı sevgili dostlar. Mevlüt Özmen'in geçmişindeki bazı detaylar gerçekten çok dikkat çekici. Arşiv unutmuyor biliyorsunuz ki.
Ve bakın e, hani muhalefet tarafından falan değil. Biz söylemiyoruz, biz yazmadık. Barış Pehlivan'ın dediği gibi iktidarın yayın organı Sabah gazetesinin on Eylül iki bin on altı tarihli haberi var ki aslında arşivin unutulmadı, unutmadığını e, bu haberden bir kez daha anlamış oluyoruz. Pensilvanya'ya gidip Gülen'i ziyaret etmesine rağmen hedef şaşırtmak için darbe girişimi gecesi sokaklarda uzun namlulu silahla poz verip Atatürk fotoğrafları paylaşan Iğdır Vali Yardımcısı Mevlüt Özmen Kırklareli'de tutuklandı. Haber böyle sevgili dostlar. Gelin görün ki nasıl olduysa bu Mevlüt Özmen cezaevinden çıktı. Yetmedi, yetmedi. Makamına kalite kattı. Süleyman Soylu onu İçişleri Bakanlığı'na hukuk müşaviri yaptı. Detaylara baktıkça çok farklı detaylar da çıkıyor. Kulislerde deniyor ki sevgili dostlar, Mevlüt Özmen'in içeride, içeriden kurtaran Süleyman Soylu'ymuş. Göreve iade etmekle de kalmıyor. Türkiye'nin en önemli bakanlıklarından birinde kritik bir koltukta dört yıl oturmasını oturması sağlanıyor. iki bin yirmi Temmuz'undan beri de Manisa'da vali yardımcılığı görevini yapıyor efendim. Şimdi Süleyman Soylu'nun e, bir sözü var. Hani ne diyordu Süleyman Soylu? Bir tek FETÖ'cüyü göreve getirmişsem, bir tek FETÖ'cü göreve geldiyse ve bu söylenmiyorsa ülkemize ihanettir. Ben getirmişsem ben ihanet ediyorumdur. Açık sözlü insanları seviyorum açıkçası. Böylesine açık sözlülükle de ifade etmiş kendisini. Ama bakın şu anda hukuk müşavirliği koltuğunda oturan Mevlüt Özmen'in geçmişi böyle. Bakalım Sayın Süleyman Soylu bu konuda nasıl bir e, beyan verecek. Bu arada Mevlüt Özmen'in bazı fotoğrafları var ki hani o arabayı sokakta falan görseniz aman araba geçsin diye kendi aracınızı sağa çekersiniz. Öyle normal e, çarşıda, pazarda, yollarda görebileceğiniz araçlar değil. Ne güzel arabalar alınmış ya. Aslında biz bu arabaları kendimiz alabilirmişiz vergilerimizle. Değil mi? Gene biz aldık sayılır, bizim arabalarımız. Çok güzel de takım elbiseler giyilmiş. Dağa taşa silahlarla sıkmaya gidilmiş bu takım elbiselerle, bu arabalarla. Hamdolsun, hamdolsun. Ne diyorduk? İtibardan tasarruf olmaz diyorduk. Kılık kıyafete baktığımızda çok ciksler hakikaten. Bu arada FETÖ'nün siyasi ayağının araştırılmasıyla ilgili önerge A K P ve M H P'nin oylarıyla ne oldu? Reddedildi. E o zaman diyelim ki dönen olma. Kulcan İlyas Şimşek bizlerle birlikte olsun Halkın Sesi Can Radyo'da.
Kardeş gezme yaban elde, ikrarından dönen olma. Meyil verip her güzele daldan dala konan olma. Meyil verip her güzele daldan dala konan olma. Ahdine sadık olan yar, ahdine sadık olan yar, can evinden verir ikrar. Hoş görünür bazı ayar, yanılıp da talan olma. Hoş görünür bazı ayar, yanılıp da talan olma. Hakkın bilip baldan tatlı, cemalinden can yarattı. Yanından geçse kırk atlı, el atına binen olma. Yanından geçse kırk atlı, el atına binen olma. Engin ol da engin ah, engin ol da engin ah, benliğini suya bırak. Kul canı ateşine yak, köz olmadan sönen olma. Kul canı ateşine yak, köz olmadan sönen olma.
Hadi bir güzellik yap. Hambağı'na kahvaltıya gel. Medcezir Hambağı Restoran katkılarıyla devam edecek. sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz yirmi altı seksen dört sıfır dört.
Reklam.
yirmi beşinci İzmir Kitap Fuarı'nda Ali Rıza Kafalı, Seyit Ali romanını imzalıyor. on sekiz Mart Cumartesi günü saat on bir itibariyle A Blok numara sekiz yüz dokuz İzmir Basın Mensupları Derneği standında Ali Rıza Kafalı'nın imza gününde buluşalım. Ayrıntılı bilgi için sıfır iki yüz otuz iki üç yüz kırk yedi kırk iki doksan bir.
Şimdi tam zamanı. Basek Batı Anadolu Okulları. Bilim, teknik, meslek, sanat ve spor alanlarında Ege'nin yıldızları Basek'te toplanıyor.
Eğilimine göre eğitim sistemiyle Anaokulu, ilkokul ve ortaokulda yetenekler geliştiriliyor. Anadolu ve Fen Lisesi ile üniversiteye, bilim ve teknik liseleriyle de iş hayatına hazırlıyoruz.
Teknik liselerde hem çalış hem oku modeliyle hemşirelik, biyomedikal, havacılık, otomotiv, savunma sanayi, gıda, tarım, hayvancılık, makina, elektrik, elektronik gibi yirmi dört alanda eğitim veriyoruz.
Batı Anadolu Okulları BASEK, hayatınızı değiştirecek. dört yüz yetmiş yedi yirmi iki yirmi iki basek nokta com nokta tr.
Mobilyanızın sevkiyatı için imdadınıza yetişiyoruz. Zirve Lojistik olarak tüm mobilyalarınızın nakliyat ve kurulum işini biz üstleniyor, sizi de keyfini çıkarmaya davet ediyoruz. sıfır beş yüz yedi altı yüz kırk üç seksen dört yirmi dört. Uzman personelimizle sıkıntısız nakliye ve sorunsuz montaj için Zirve Lojistik hizmetinizde. sıfır beş yüz yedi altı yüz kırk üç seksen dört yirmi dört.
Kışın en keyifli hali Hanbağ'ında. Özlemini duyduğunuz köy havasında, hayvanlarımızın dostluğu eşliğinde, sıcacık soba başında, binbir çeşit kahvaltı ya da Azeri ustaların elinden muhteşem kebaplar ve meze çeşitleriyle Hanbağ'ına davetlisiniz. Hanbağ Restoran, İzmir'in yükselen tercihi. Hanbağ Restoran, Kaynaklar Buca'da sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz yirmi altı seksen dört sıfır dört.
Ara, tanın, ara tanı. Ara, tanın, ara tanı. üç yüz kırk yedi kırk iki doksan bir. Can Radyo'yu hemen arayın. Sizi cümle aleme reklam edelim. üç yüz kırk yedi kırk iki doksan bir.
Reklam.
Azeri ve Türk mutfağının ortak noktası Hanbağı'yla MedCezir yayında. sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz yirmi altı seksen dört sıfır dört.
Can Radyo.
MedCezir yayında.
Bağlamanın tınısından e, tanıdınız zannediyorum. Her üstadın bağlamaya vuruşu farklı sevgili dostlar. E, sevgili Musa Eroğlu ustadı, üstadımızın o güzel bağlamasından bir Malatya semahı sizlere dinlettim. İnternet yayınımızda e, küçük bir aksaklık var. Birazdan düzeltiyor arkadaşlarım. Bilginiz olsun. İnternetten bizleri dinleyenler, birazdan çok daha sağlıklı bir yayınla sizlerle olacağız.
Şu harput kebana bakar, güzelleri hızma takar. Şu harput kebana bakar, güzelleri hızma takar. Öyle bir zalim sevdim ki gözleri Fırat'ı yakar. Öyle bir zalim sevdim ki.